Hak Dini Kuran Dili Tefsiri. Müellifi Elmalılı Muhammed Hamdi Yazır. Sihir nedir? Sözlükteki kök manasıyla sihir, nedeni gizli olan her türlü ince şey demektir. Nitekim ufuk çizgisinin inceliğinden dolayı şafak vaktine de sin harfinin fethasıyla seher denilmiştir. Böylece inceliğin ve gizliliğin ise genel anlamda inkar olmayacağı açıktır. Fakat dini ıstılahta sihir, sebebi gizli olmakla birlikte gerçeğe aykırı olarak düşünülen yaldızlamacılık, şarlatanlık ve hilekarlık kanalıyla meydana gelen herhangi bir şey demektir. Genel olarak söylendiği zaman kınanmış bir şey olur. Çünkü bunda gizli bir şekilde doğruyu yanlış, yanlışı doğru, gerçeği düş, düşü gerçek olarak göstermek vardır. Nitekim saharu a'yunen nas, onlar insanların gözlerini büyülediler ve yuhayyelu ileyhi min sihruhum ennehu tes'a. Büyüleri sayesinde ipleri ve sopaları kendisine doğru gerçekten koşuyor gibi geldi. Taha 66 buyurulmuştur. Bununla birlikte kayıtlı olarak övülen ve doğruyu ortaya koymak amacıyla yönelik çok hassas alanlarda kullanıldığı da olur. Şüphesiz ki anlatım da bir tür büyüdür. Hadisinde kullanıldığı gibi buna helal büyü denilir ve bu tür sihir mubahtır. Demek ki esrarengiz gizli sebep ile incelik, biçimsel bir çekicilik, aldatma ve kötü niyet sihrin özünü oluşturur. Buna göre sihir öncelikle özünde olağanüstü bir şey değildir. Yani her zaman aynı sonuçları doğuran sebeplerin aksine olarak bizzat ilahi irade ile meydana gelen olaylardan değildir. Onun herhalde teşebbüs edilebilecek özel veya her zamanki gibi düzgün bir sebebi vardır. Şu kadar ki o sebep herkes için bilinmediğinden dolayı bilmeyenlerin gözünde sanki olağanüstü bir olay gibi canlandırılır. Bunun içindir ki sebebi herkes için bilinmeyen herhangi bir gerçeklik bile insanları aldatmak için kullanıldığı zaman bir büyü olur. Bu sebebin teorik olarak açıklanabilir bir halde bulunması da şart değildir. Az çok taklit yoluyla ortaya konması da yeterlidir. Yaratılışta sebebi bilimsel açıdan açıklanmayan düzenli veya düzensiz bir takım ilginç olaylar ortaya koymak genel anlamda büyü sayılmaz. Fakat insanları aldatmak için bunlardan yararlanmaya kalkışıldığı, böylece kalpleri etkileyip dolandırıcılık yapılmak istenildiği zaman bunlar da sihir mahiyetinde kazanırlar. Bunun için inançsızlık ve ahlaksızlık büyünün temelidir. Sihirbazlar bilim, teknoloji, edebiyat, felsefe ve yaratılış garayiplerinden onları kötüye kullanarak faydalanmasını bilirler. Bu sebeple hakkı gizlemek için yazılmış nice felsefe, roman ve tarih kılıklı yalanlar vardır. Nitekim zamanla bilginlerin domuzların boynuna mücevher gerdanlıklar takmayın öğüdü, ilmi üstünlükleri bu gibilerden korumak için verilmiştir.
Bundan anlaşılıyor ki büyünün çeşitlerini belirlemek kolay değildir. Buna rağmen Fahrettin Razi tefsirinde 8 çeşit büyüden söz etmiştir ki bu açıklamalarla birlikte onları aktaralım. 1. Gildani Keldani büyüsü. Gökyüzündeki güçlerle yeryüzündeki güçleri karışımı ile oluşturulduğu söylenen ve tılsım denilen bir büyü şeklidir. Gildaniler çok eski bir toplum olup yıldızlara taparlardı. Yıldızların kozmik sisteminin yöneticileri olduğu ve iyilik ve kötülüğün, mutluluk ve uğursuzluğun bunlardan kaynaklandığı inancını taşırlardı. Bunların tılsım adı verilen bazı garip şeyler yaptıkları söylenmektedir. İbrahim Aleyhisselam bunları söz konusu inançlarının asılsız olduğunu göstermek amacıyla peygamber olarak gönderilmişti. Bunlar başlıca üç grup idiler. Bir kısmı gezegen ve yıldızların ezeli olduğuna, yani öncesizliğine ve kendilerinden zorunlu varlıklar olduğuna inanıyorlardı ki bunlar özellikle Sabiler olarak bilinirler. Çağımızın diliyle kozmik sistemin öncesizliğine inanan, tabiatı bir tür ezeli ve ebedi varlık olarak kabul eden naturalizm akımını benimsemişlerdi. Anlaşıldığına göre astroloji ve dua bilimleriyle hayli ileri gitmişler ve bazı ilginç sanatlar üretmişlerdi. Diğer bir grup ise gök cisimlerinin tanrılığına inanarak her birine ait heykeller yaparak onlara hizmet ve ibadet etmişlerdir. Üçüncü bir grup ise yıldız ve gezegenlerin üstünde özgür irade sahibi yaratıcı bir varlığın olduğuna inanırdı. Fakat bu yaratıcının gök cisimlerine bu alemde geçerli olan üstün güçler verip onları kainatın idaresine bıraktığını inanıyorlardı ki bu da daha çok naturalizm akımına benzemektedir. Kanaatimize göre bu sihir türünde dua ve psikolojinin çok eski dönemlerde bulunmuş bir takım ilginç özellikleri birleştirilerek uygulanmıştır. 2. Kuruntu sahiplerinin ve kuvvetli ruhların büyüsü. Bunlara göre insanın ruhu eğitim ve arınma yöntemleriyle kuvvet ve etkisini arttırır. Gizli kapalı şeyleri görebilecek derecede duyu ve algıları artar ve iradesi kendi dışında bir etki oluşturacak kadar güçlenir. Böyle olunca da istediği birçok şey yapar. Eşya, hayvan ve insanlarda sanki kendi bedeni gibi tasarruf eder. Hatta bir iradeye yapı ve şekilleri değiştirecek kadar ileri gidebilirler. Canlandırır, öldürür, var veya yok edebilir. Gerçekten de beden eğitimi gibi ruhsal eğitimin de birçok hüküm ve faydaları inkar edilmez. Fakat bu derece bir etki bizzat Allah'ın verdiği bir lütuf olabilirse de bunun beceri ve sanatla oluşabilir olduğunu düşünmek bir kuruntudur. Bir takım kimseler perhiz, duyum, büyücülük ve soyutlanma gibi bazı yöntemlere başvurarak psikolojinin bazı ilginç boyutlarıyla uğraşırlar ki manyetizm, hipnotizm, fakirizm ve benzeri yöntemler bu türden şeylerdir. Sihrin en aldatıcı ve en tehlikeli çeşidi budur.
3. Yeryüzü ruhlarının yardımıyla yapılan büyü. Halk arasında azaim denilen veya cincilik dedikleri büyü çeşididir. Mutezile ve son dönem bazı filozoflar cinleri inkar etmişlerse de bunlar dar görüşlü ve inkarda hızlı giden kimselerdir. Kainatta ruhani, cismani ne kadar gizli kuvvet varsa hepsi bulunmuş ve belirtilmiştir. Cinnin aslı yoktur diyerek inkara dayatmak bilimsel bir hareket olamaz. Birilerine bilmediğimiz gizli kapalı nice doğal güçler vardır deseniz evet demekte tereddüt etmezler de aynı anlamda cinler vardır dediğinizde hemen inkar ederler. Bunun için büyük filozoflar cinleri inkar etmemiş, onları yeryüzü ruhları ismiyle anmışlardır. Fakat insanların doğal şartlarda bunlarla ilişki ve irtibat kurup kuramayacakları bilimsel bir şekilde incelenecek olursa henüz böyle bir yargıya varılamaz. Fakat bundan dolayı bu tarzda meydana gelebilecek sihirlerin gerçekleştiğini inkar etmek yerine bunu onaylamak gerekir. Hatta bugün spiritizmacılık, tinselciliğin bu cinnilerden kaldığı sayılabilir. İşte sihrin en yaygın çeşitleri bu üçüdür. 4. Göz boyamacılık, el çabukluğuyla yapılan büyü. Bu tür büyü çeşidi sihirden çok hokkabazlık denilir. Bunun özü duyu yanıltmaktır. Bu tıpkı vapurda giderken sahile hareket ediyor gibi görmeye benzer. Buna Arapçada ahzıl bil uyun, bizde ise göz bağcılık denir. Bununla birlikte göz bağcılığın daha gizli ruhsal etkilerle ilgisi de bulunabilir. 5. Bir takım teknolojik hilelerle elde edilen araçların katkısıyla bazı garip işler göstermekle yapılan büyü. Firavun'un sihirbazlarının yaptığı büyü türü buymuş. Rivayete göre bunların ipler ve değnekleri civa ile doldurup altlarından ısı verilince veya güneşin etkisinde kalınca ipler ısınmaya başlar, değnekler de harekete geçip kaynarmış. Günümüzde bilim ve tekniğin ilerlemesiyle buna benzer birçok örnek vermek mümkündür. Sinemalar bunun en tanıdık örneği olarak gösterilebilir. Bunların halk üzerindeki hayali etkileri hele aslını bilmeyenler için bir sihir etkisidir. 6. Cisim ve ilaçların tıbbi ve kimyevi özelliklerinin katkısıyla yapılan sihir türü. 7. Kalbi çekmekle yapılan sihir. Sihirbaz şarlatanlık yaparak kendisini binbir türlü övgüyle satarak karşındakinin dikkatini çeker, etkiler. Bir ümit veya korku vererek onun kalbini kendisine bağlar ve duygularını etki altına alarak yapacağını yapar. İsmi Azam duasını bilirim, cin çağırırım, kimya bilirim diyerek gerekirse hüner, sanat, kudret, nüfuz, keramet, ticaret ve menfaatten söz ederek dolandırır. Kalp çelmenin bir takım işler yapmada ve sırları saklı tutmada çok büyük etkisi vardır. En basitinden en kompleksine kadar dolandırıcılığın her biçimi buna bağlı olup büyü çeşitlerinin çoğunluğu ve hatta aşağı yukarı hepsinin bununla ilişkili olduğu söylenebilir. 8. Kovuculuk ve gammazlık, laf taşıma gibi sinsice sündürülen yalan dolan, akıl ve hayale gelmeyen iftira, dolaysız ve dolaylı kışkırtma ve aldatmalarla yapılan sihirdir ki insanlar arasında en yaygın olan biçimidir.
Bütün bu büyü çeşitleri temelde iki kısma varıp dayanıyor. Birincisi sırf yalan ve katıksız kovuculuk ve aldatıcılık söz veya fiil ile etkisini gösteren büyü. Diğeri ise az çok bir gerçeği kötüye kullanarak yapılan büyüdür. Büyünün bütün özü sanal olanı gerçek zannettirecek bir şekilde insan psikoloji üzerinde aldatıcı bir etki oluşturmaktan ibaret olduğu halde bunun bir kısmı bütünüyle hayali bir canlandırma, diğer kısmı da bazı gerçeklerle karıştırılmış şekildir. Demek ki her büyünün gerçek etkiden tamamen uzak olduğunu iddia edilmemelidir. Bu ayet-i kerimede de her ikisine işaret için öncelikle o şeytanlar insanlara sihir öğretiyorlardı ifadesiyle, ikinciyi de buna sihre ve bu şeytanların öğrettiklerine atfederek وَمَا اُنْزِلَ عَلَى الْمَلَائِكَيْنِ بِبَابِيلِ هَارُوتَ وَمَارُوتَ Babil'de Harut ve Marut adlı iki melek üzerine indirilen şeyleri ifadesiyle de işaret edilmiştir. Yani bu şeytanlar bir sırf kendi uydurmaları olan sihri, bir de Babil'de Harut ve Marut adındaki iki meleğe indirilen insanlara, yani o dönemde yaşayan İsrailoğullarına öğretiyorlardı ve böylece inkarcı olmuşlardı. Gerek ilk gerekse son dönem bazı müfessirler bunu ma edatını olumsuz eki olarak düşünüp anlamı Babil'de Harut ve Marut adında iki meleğe bir şey indirilmedi ve Harut ve Marut hikayesi de şeytanların uydurduğu yalan bir masaldır anlamında olduğunu ileri sürmüşler. Ancak ayetin hemen arkasındaki bağlam bu yoruma elverişli olsaydı biz de bu anlamı seçerdik. Fakat bağlam buna uygun görünmüyor ve ayrıca daha sonra gelen وَمَا يُعَلِّمَانِ şöyle şöyle demedikçe öğretmezlerdi ifadesi de buna aykırı düşüyor. Dolayısıyla biz de müfessirlerin çoğunluğu gibi ma edatı ismi mevsul olarak düşünüyoruz ki bu hem ayetin görünen söz dizisine, lafzi görünüşüne uygundur. Hem de anladığımız kadarıyla bazı derin hakikatleri de içermektedir. Ayrıca bu yorum öncelikle Harut ve Marut kıssasının gerçek olduğunu anlatıyor ve bunun esasında bir büyü değil ancak öğrenme tarzı ve kötüye kullanma açısından bir sihir ve inkar olacağını belirtiyor. Nitekim وَمَا اُنْزِلَ عَلَى الْمَلَائِكَةِ o iki meleğe indirilen şeyin bir sihir, bir büyü olduğu söylenmemiştir. Sadece sihre atfedilmiştir. Bununla birlikte bu şeytanlar tarafından öğrenme tarzının kafirlik olduğuna ve bunda bir özel büyü yapıldığına işaret edilmiştir. Demek ki o iki meleğe indirilen şey aslında bir büyü olmayıp fakat fesatçıların elinde bir küfür aracı olabileceği bir hakikat iken bu şeytanlar bunu sadece büyü için öğrenmişlerdi. Halbuki Harut ve Marut bunu öğrettikleri zaman biz bir fitneyiz. Yani bizim size öğrettiğimiz şeyler fitneye elverişli olup kötüye kullanma küfürdür. Öyleyse sakın sen bunu belleyip de küfre girme demedikçe ve bu konuda öğüt vermedikçe onları hiç kimseye öğretmez, gelişi güzel herkese kavratmaz, kötüye kullanımdan, inkardan ve sihirden engellerlerdi. Bu şeytanlar ise böyle yapmadılar da aksine bununla herkese sihir öğretiyorlardı.
Söz konusu iki melek ve öğrettikleri bilgiler ilişkin olarak birçok söz söylenmiş ve çeşitli tezler ileri sürülmüştür. Bunların hepsini inceledikten sonra ayetten anladığımız şudur. Herkesin bildiği gibi meleklerin insanlara öğretmesi ya vahiy veya ilham demektir. Harut ve Marut'un Cebrail gibi vahiy meleklerinden olduğuna dair hiçbir delil yoktur. Tersine ayet ta anlatımın başında bunların bilgi getirdiği değil, kendilerine bilgi gönderilen melekler olarak tanımlamakla bunların vahiy getirme konusunda ikinci derecede melekler olduğu açıkça anlaşılmaktadır. Dolayısıyla öğrettikleri şeylerin de peygamberlere gelen vahiy derecesinde olmayıp ilham türünden şeyler olduğu açıktır. İlham ise herkese gelebilir. Demek oluyor ki çok eski bir medeniyet merkezi olan Babil kentinde yaşayanların bazıları iki şekilde böyle ilahi kuvvetle ilhama mazhar olmuş ve bu sayede yaratılışın sırlarında bazı ilginç şeyleri öğrenmiş, öğrenirken bunların kötülüğe de kullanılabilir olduğunu ve dolayısıyla bu tür bir kullanımın kafirlik olacağını da öğrenmişler. O halde bu iki meleğe indirilen ve Babil halkına ilham yoluyla öğretilen bu şeyler özü itibariyle büyü değildi. Fakat büyü olarak da kullanılabilir şeylerdi ve böyle kullanılması tamamen kafirlik oluyordu. Bunun için ayette bunu temelde sihir olduğunu ifade edilmiştir. Gerçeğe bakılırsa bu durum her bilgi çeşidi için geçerlidir. Aslına bakılırsa ilmin hepsi saygındır fakat büyüklüğü oranında bilimsel özelliği ile hem iyiliğe hem de kötülüğe elverişlidir. İlim ne kadar olağanüstü şeyler yapar, ne kadar ince ve yüksek düzeyli olursa kötülük ve anarşi için kullanma ihtimali de o oranda büyük olur. Bundan dolayıdır ki ayetleri gerçek olan hak dini ve dosdoğru yolu kanıtlamak ve desteklemek için Allah tarafından verilen mucize, keramet ve benzeri ilim, hikmet ve fenler basamak yapılarak dünyada ne kadar inançsızlık ve lanetlik işler yapılmış ki bunların hepsi haram ve küfür olan büyü kapsamına girerler. Bu ise bilimin temelindeki bilimsel özelliği değil, pratiğe ilişkin özelliğidir. Bilimsel disiplinlerin güzel amaçlar için kullanıldığı halde zehirden ilaç üretilirken kötü amaçlar için kullanılması halinde ise ilaçtan zehir elde edilir. Hatta bunun içindir ki şeriat bilginlerinin çoğunluğu gerek bu ayetten gerekse bilimine ilişkin diğer genel ayetlerden şu çıkarımda bulunmuşlardır. Özünde dinen yasak olan hiçbir bilimsel disiplin yoktur. Hatta kötülüğünden korunmak için sihir ve büyü işini öğrenmek bile haram değildir. Ancak yapmak haram, hatta kafirliktir. Öğretilmesinde de bu çerçeveyle şarta bağlanması gerekir. Nitekim büyü öğretmek bu ayetin başında genel anlamda kafirlik gibi gösterilmiş iken وَمَا يُعَلِّمَانِ şöyle söyle demedikçe öğretmezlerdi ifadesiyle bu genelleme sınırlandırılmıştır.
Kısacası büyünün özünü belirleyen faktör onun pratik durumudur. Çünkü büyü pratik bir ilim, bir şer ve aldatma sanatıdır. Bu iş bazı pozitif bilimlere dayanabilir ve onların kötü amaçla kullanımlarıyla büyü yapılabilir. Örneğin elektrik bugün önemli bir disiplin ve elektrikçilik de o oranda önemli bir sanattır. Bunun kötüye kullanımı ve kötü emeller için uygulanmasında da birçok büyü çeşidi yapılabilir. Fakat bunun böyle olması elektrik biliminin özü itibariyle bir büyü olduğunu gerektirmez. İşte Babil'de Harut ve Marut'u ilhamlarıyla öğretilen şeylerin de buna benzer olduğu anlaşılmaktadır. Bunun için bunlar ayetin özünde meleki bir değer olarak gösterilmiş fakat öğrenme ve öğretme pratiğinde fitneye elverişli olması yönüyle de şeytani büyüye dahil edilmiştir. Demek ki sihir bütünüyle şeytani bir durum olup başlıca iki kısımdır. Birincisi şeytanların sadece kendilerinden uydurdukları yalan ve düzmeceler. Diğeri de Babil'deki gibi esasında meleki olan bazı bilgileri ve ilginç bir teknik kullanım şeklidir. Artık burada melekler sihir öğretir mi şeklinde bir soru sorup cevaplama tartışmanın gereği yoktur. Ayrıca burada kaçınmak için ma harfi de nafiya yani olumsuzluk edatı yapmanın gereği yoktur ve böyle bir şey bağlamına da aykırıdır. Melekler büyü öğretmezler. Fakat meleklerin iyilik için öğrettiği hakikatler inançsızların ve şeytanların elinde kötülükte kullanılmak üzere sihirde kullanılır. Nitekim bunu ilk olarak Babililer yapmıştır. Anlaşıldığına göre bunlar bu iki meleğin ilhamıyla bulup kavradıkları göklerde ve yeryüzüne ait ruhani ve cismani kuvvetleri, bunların karışımından elde edilen bazı önemli becerileri yıldızlara, doğaya isnat ederek inkara girdiler. Böylece Gildani sihri, tılsımat ve kelfatriyat ismiyle farklı bir büyü çeşidi olarak yaygınlık kazandı. Sonra bir takım şeytanlar da Süleyman Aleyhisselam'ın devletine karşı kısmen bunu, kısmen de kendi uydurdukları yalanları izleyip uygulamış, böylece siyasal ve toplumsal birçok kaotik ortamlar oluşturmuş. Bu büyüleri hükümet ve devlet işi için gerekli bir ilim diye yayınlamak ve özendirmek suretiyle inançsızlığı yürürlüğe koymuşlardır. O dönemde halkı olan İsrailoğulları bunları onlardan öğrendiği ve milletler arasında bu yolu izlemekten geri kalmadılar. Sonuçta Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a peygamber olarak gönderilmesi üzerine Kur'an'ın olağanüstü eşsizliği karşısında Allah'ın kitabını tamamen arkalarına atarak büsbütün bu şeytanların yoluna uydular. Ve yeteallemûne minhumâ mâ yuferrikûne bihi beynel mer'i ve zevci. O ikisinden kişiyle eşinin arasını ayıran şeyler öğreniyorlar. Bu cümlenin öncesiyle bağlantısı da olacak birkaç şekil vardır. Birçok müfessir bunu Harut ve Marut ile ilgili cümlelere bağlayarak minhume, o ikisinden zamiri bu iki meleğe veriyorlar ve Yeteallemune öğreniyorlar fiilinin öznesine de ma min ahade ifadesinden anlaşılan insanlar, yani herkes olarak görüyorlar. Bu cümlenin ya'lemune veya keferu üzerine veya minhum yeteallemu takdirinde cümleye cümleye atfetmek şeklinde daha öncesine atfedildiğine de söylenmiştir. Ancak bizim seçimimiz bunun ya'lemune'ye bağlı olması veya doğrudan doğruya vetbe'u cümlesine atfedilmiş olup minhuma zamirinin sihir ile ve ma unzile alel melakeyni cümlesine raci olmasıdır ki özetle şu anlamdadır. Allah'ın kitabını arkalarına atıp Süleyman'a karşı o şeytanların gittikleri yolu tutan ehli kitaba mensup söz konusu grup, bu Yahudi zümresi o kafir şeytanları izleyip öğrettikleri bu iki sihir türünü içeren kitaplardan kişiyle eşinin arasını ayıracak şeyler öğreniyorlar. Bu ifade büyünün en büyük etkisini anlatmak içindir. Yani bu yöntemle karı ile kocanın arasında bile ayırabilecek fesatlar çeviren bu kimselerin bunu başarabilecek büyülerle toplumsal hayatta ne büyük karışıklıklar çıkarabileceğini düşününüz. Eşler arası ayrılıklar, yani bu kadar kuvvetli bir sosyal bağ kıranlar toplumsal bir yapıya neler yapmazlar ki? Komşular, hemşeriler arasında neler yapmazlar? Milletlerin bireylerini birbirlerine mi düşürmezler? Hükümet ile halkının arasını mı açmaz? İhtilaller mi çıkarmazlar? Ayet bu noktada bize gösteriyor ki sihrin en büyük etkisi ruhlar üzerinde olup fikirleri bozar, kalpleri çeler, ahlakı berbat ve cemiyetleri perişan eder. Demek ki sihrin aslı yoktur diyerek aldanmamalı ve bu tür sihirbazlardan sakınılmalıdır. وَمَا هُمْ بِضَارِينَ بِهِ مِنْ أَحَدٍ إِلَّا بِإِذْنِ اللّٰهِ. Bununla birlikte bunları yapanlar Allah'ın izni olmadıkça hiç kimseye bir zarar veremezler. Gerçek etki ne sihir, ne sihirbaz, ne tabiat, ne ruh, ne gök, ne yer, ne şeytan, ne de melektedir. Gerçek etkili ancak Allah'tır. Fayda ve zarar da ancak onun izniyle olur. O halde her şeyden önce Allah'tan korkmalı ve onun korumasına girmeli ve bunlara karşı koymak için de Allah'ın kitabına sarılmalıdır. وَلَقَدْ عَلِمُوا Allah'ın kitabına arkalarını atan bu sihirbazlar kesinlikle biliyorlar ki لَمِنَ اشْتَرَاهُ Allah'ın kitabını satıp da sihri alan o bir kimsenin kuşkusuz وَمَا لَهُ فِي الْآخِرَةِ مِنْ خَلَقٍ Ahiret hiçbir nasip yoktur. Bunun sonucu apaçık bir kayıptır. وَلَبِئْسَ مَا شَرَوْا بِهِ أَنْفُسَهُمْ Yüceliğine yemin olsun ki bunların kendilerine sattıkları şey ne kötü şey. Keşke لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ bunu bilmiş olsalardı. Gerçi bunlar sihrin sonunu, sihirbazın ahirette yana payının olmadığını ve sihire aldanan kişinin sonunun tamamen zarar olduğunu bilirler. Fakat bir taraftan bu bilgilerle amel etmedikleri için davranışları cahilcedir. Diğer taraftan ahiretten nasipsiz oluşun dehşetini bilmeyip sihrin asıl zararının ötekilerden ziyade onu yapanlara döneceğini bilmezler. Ayrıca ömürlerini nasıl çirkin bir şeyde tükettiklerinden de habersizlerdir.
Bakınız Cenab-ı Hakk'ın geniş rahmetine ki yine kendilerine şu şefkat dolu öğüdü göndermiştir. وَلَوْ أَنَّهُمْ آمَنُوا وَاتَّقَوْا. Bunları yaptıkları bütün bu kötülüklere rağmen iman edip Allah'tan korkarak bu fenalıktan sakınırlarsa لَمَثَلُوبَاتٌ مِنْ اِنْدِ اللّٰهُ hayır. Elbette Allah katında verilecek bir iyilik haklarında bütün o yaptıklarından daha hayırlı olur. لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ. Keşke bunu bilmiş olsalardı. Yukarıda görüldüğü üzere Cenab-ı Hak ilk olarak Ya eyyühennas, ey insanlar seslenişiyle bütün insanları yaratılışlarında gizli bir sözleşme olan kulluğa çağırmış. İkinci olarak Ya Beni İsrail, ey İsrailoğulları çağrışıyla Yahudilik ve Hristiyanlık gibi iki milletin kökeni olan İsrailoğullarını büyük ve esrarengiz bir tarihin bütün ibretlerini özetleyerek verdiği nimetleri anımsatmak ve çarpıldıkları cezaları hatırlatmak suretiyle iman ve takvaya çağırmaktadır. Bunun yanı sıra bu esnada İslam dininin eski kitapları destekleyici inanç esaslarını, ahlak ve davranışlarını apaçık ayetleri anlattı. Şimdi ise önce esaslı bir toplumsal ve hukuki, edebi öğrenen bir çağrıyla bütün bunlara inanmış müminlere yönelerek ve ehli kitabın inançsızlarının bazı hallerini de bu arada işaret edecektir.